Peki çocuklar nasıl söyleyeceğiz bunu? Um, sürpriz deriz. Yok ya, gerçekten mi? Ee, evet, ne oldu ki? Oraya gidince çocuklar anlamayacak mı? Kaçmayacak mı? Ee, neyse neyse ben söyleyeyim. İyi hadi git söyle. Sürpriz bir yere gideceğiz diyeyim. Çocuklar ne yapıyorsunuz bakayım? Sence nereye gideceğiz? Çocuklar. Ha ne oldu baba? Sürpriz bir yere götüreceğiz sizi. Yoksa Luna Park'a mı baba? Ne Luna Park'ı kızım? Şey... Luna Park mı? Aa, bir şey mi dedi o? Yok yok demedim. İnşallah baba. Nereye gideceğiz? Hadi şöyle artık. Ee, kızlar sürpriz. Biz gidince görürsünüz. İyi tamam baba. Hadi ben de hazırlanayım gidelim. İnşallah gidince kaçacak yer aramazlar. Bunu giyeyim. Hadi sen de hazırlan. Ya da bunu giyeceğim ya. Tamam. Hadi ama seni bekleyeceğim ben. Ya da onu giymeyeceğim. Tamam. Hadi ben giyeyim çık. Tamam. Ee, bunu mu bunu mu giysem? Bu da güzel. O bu da güzel. Ee, o zaman ben bunu giyeyim. Bilmiyorum ki ya. Neyse bunu giyeceğim. Şunu tamam ben kararımı verdim. Bunu giyiyorum. Tamam şunu. Tamam çok güzel oldum. Bir de şunu taksam. Tamam. Ben de hazırım. Hadi gidelim. Çanta almayacak mısın? Almayacağım. Tamam o zaman. Gidelim. <clears throat> Çocuklar hadi bakalım gidiyoruz. Anne sen şöyle bari nereye? Evet. Bilmiyorum kızlar, gidince görürsünüz. Emziklerinizi alayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım gidiyoruz. Anne ne olur şöyle şeniş. Hayır kızım. Hadi bakalım hadi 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 hadi. Hadi bakalım. Hadi çocuklar. Çok boş yapıyorsunuz gerçekten. <coughs> Ay. Çek şunu şuraya. Ay çocuğum sen de bir yerine dur ya da in ya. <coughs> Kapa şunu ya belki hırsız girerse Allah Allah. Bebeğim şunu sen.
Hadi çıkın. Tamam. Ay. Hadi kızım. Anne ben dondurma istiyorum. Tamam. Ben de. Sen neli? Çilek. Hadi gidelim. Yeter dondurma dondurma dondurma. Dedim ben sana böyle olur diye. Ya ne yapayım ama ya. Ben aşı olmak istemiyorum. Ben de. Kızım gelin. Hadi gidiyoruz. Merhaba doktor hanım. Biz geldik. Hoş geldiniz sanırım. Arya ve Arya için gelmiştiniz. Evet, onlar için geldik. Ee, çocuklarınız çok sağlıklı aslında. Arya. Aman Arya, ne oldu Arya? Bence kaçalım ve saklanalım. Olur hadi. Daldılar. Bu, buraya ay, ya buraya saklanalım diyecektim. Sandalyeleri de oyunu önümüze koyayız. Görmezler bizi. İnşallah Arya. Elimize alalım da görmesinler bizi. Yaşa ne yapıyor? Hadi bakalım. Çocuklar nerede? Kaçmış olmalılar. Ee, ben bir bulup geleyim. Koş biz bulalım. Çocuklar burada oyun mu oynuyorsunuz? Yok. Çocuklar, çocuklar, çocuklar. <coughs> Ya Arya ne yapıyorsun? Kızım. Ya öksürmeseydim bulamamıştınız. Kızım zaten bulamamıştık ki niye sandalyeye atıyorsun? Arya ya, Arya ya senin fikirlerinden bıktım. Tamam çocuklar hadi gidiyoruz tamam. Tut babası. Ya istemiyorum. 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 Bulduk. Aa, tamam o zaman. Çocuklar merak etmeyin hiç acımayacak tamam mı? Tamam abi ya. Hemen sakinleştiniz. Size ne oluyor ya? Aa, biz deyince olmuyor mu? Yok. Anne belki abla doğru söylüyor. Sen yalan söylüyorsun. Nereden bileceğiz? Tamam kızım tamam hadi. Yap, yapın aşısını. Tamam. Neden benim için yeşil değil? Çünkü bebeklere turuncuyu kullanıyoruz. Aman yeşil kullanıyoruz.
Ona kadar say. Ama ben bilmiyorum ki. Benimle sayalım o zaman. Tamam. Bir, iki, üç, bitti. Ne? Ne ara bitti ya? Canım hiç yanmadı. Kardeşim senin de yanmayacak umuyorum. Hadi sen de. Tamam. Ay. Sen de ona kadar say. Bir, iki, üç. Üç de bitti yine. Hiç acımadı. Demiştik kızlar size. Abla teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz hanımefendi. Bir şey değil. Gelin boyunuzu da ölçelim. Gelin bakalım. Oo, bayağı büyümüşsünüz. Tamam, hadi görüşürüz sizlere. Görüşürüz hadi kızlar. Mahcup mahcup mahcup. Yürüyün. Tut şunu Alex hadi.